Şampiyonlar Ligi ikinci haftasında Liverpool'u 1-0 mağlup eden Galatasaray'da gol perdesini açan Victor Osimhen, sarı kırmızılı formayla bir ilki başarırken tarihe geçti. Galatasaray, Rams Park'ta oynanan mücadelenin 15. dakikasında Barış Alper Yılmaz'ın yerde kaldığı pozisyon sonrasında penaltı kazandı. Hedefin merkezi Victor Osimhen'in Galatasaray'ı 1-0 öne geçiren penaltı golü pik. Twitter.com/ibku9avlım, Türkiye Spor, @Türkiye_Spor, September 30, 2025 GALATASARAYLA ilk maçta ilk gol. Penaltı vuruşunda topun başına geçen Victor Osimhen, 16. dakikada Galatasaray'ı öne geçiren golü attı. Galatasaray formasıyla Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçına çıkan Osimhen, ilk maçında gol atma başarısı gösterdi. Bu golle birlikte Victor Osimhen, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde 10 gole ulaşan ilk Nijeryalı oyuncu olmayı başardı. Galatasaray'ın Nijeryalı yıldızı Victor Osimhen 4 resmi maç aradan sonra ilk 11'de sahaya çıktı. Son olarak Süper Lig'in 4. haftasında RAMS Park'ta yapılan Çaykur Rizespor müsabakasında ilk 11 başlayan Osimhen, gittiği milli takımdan sakat geldi. Yıldız Santrfor, Süper Lig'deki İKAS Eyüpspor, TÜMOSAN Konyaspor ile Şampiyonlar Ligi'ndeki Eintracht Frankfurt müsabakalarında forma giyemedi. Osimhen, son oynanan Corendon Alanyaspor maçının son dakikalarında süre alarak sahalara döndü.